Babamı senin öldürmediğini biliyorum. Ama o Füsun karısı seni suçlamamı istiyor. Ve oğlumu kurtarmak için başka çarem yok.
Hemen yap. Yap.
Sana tek bir şey soracağım. Yanımda mısın? Bak iyi düşün. Çünkü eğer son anda vazgeçersen her şey daha da kötü olur.
Vazgeçmek. Bak Miran. Umut benim abimin dört gözle beklediği özbeöz torunu. Benim de kanım, canımdır. Tamam.
Füsun seni suçlayabilmem için bana bir delil verdi.
Abimin öldürdüğü silahı. Ben keşke Reyhan yanındayken sen onu benim odaya yerleştirseydin.
Öyle yaptım.
Tamam, tamam. Doğru olanı yapmışsın. Doğru yapmışsın. Bütün bu işler bittikten sonra o yılanla görülecek bir hesabım var.
Füsun anlaşma falan tanımaz. Onun sözünden başka bir senete ihtiyacımız var.
O zaman biz de adamlarından birini tuzağa çekeriz. Oğlumun, Umut'umun yerini bilecek kadar yakınında olan birine. Halit.
Füsun'u satmaz. Canı pahasına. Bütün sevdiklerinin canı pahasına Füsun'u satmaz.
Başka birisi daha var. Bu Halit dediğinizin yanında bir tane daha dolaşıyor. Devamlı yanında. Kesin her şeyi biliyordur o.
Tamamdır o zaman. Bunu buluruz biz de. Sözüm olsun. Oğlumu o kadının elinden aldıktan sonra ilk işim seni temize çıkarmak olacak.
Önce torunu bir kurtaralım. Gerisi kolay.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Sabi'nin verdiği ayrı şu arabada.
Oğlum bak. Eğer bir oyun edecek olursan seni ikiye bölerim. Ben anlıyor musun?
Oyun yok ağam. Hanım ağam o karı koca çocuğu da alıp Bursa'ya gitmelerini söylemişti. Yola da çıkmışlardı ama sonradan aradı. Geri dönüp benden haber beklesinler dedi.
Hey, yürü şöyle bakayım sen. Yürü.
Hop hop, ne oluyor lan?
Bizim bir günahımız yok. Hanıma emretti.
Onu ver. Onu ver. Oğlum. Kimsin sen?
Miran. Miran üşümezsin. Şöyle.
Seni anneye götüreceğim. Anneye götüreceğim. Evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Evimize götürüyorum. Tamam. Tamam mı?
Cihan'ım, sen öyle çıktın gittin ama jandarma her yerde seni arıyor ha.
Halledeceğiz. Merak etme.
Nasıl? Ya seni tutuklarlarsa?
O imkansız yenge. Artık bütün gerçeği biliyoruz. Babam haklı yani. Füsun.
O kadını bir elime geçireyim. Kendim vereceğim cezasını.
Hiç kimse cezasız kalmayacak dedi. Ama önce yapmamız gereken başka bir şey var. O da jandarmaya gidip seni temize çıkarmak.
Hallederiz.
Amcam, ben nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Hiçbir şey demene gerek yok kızım. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Eğer babam bizi izliyorsa gurur duyuyordur seninle.
Eğer bizi gerçekten izliyorsa Reyyan, biliyordur ki emaneti güvende. Bak güzel kızım, bundan sonra ne zaman ihtiyacın olursa bir amca diyeceksin, ben gideceğim. Tamam?
Yeni daldı daha şimdi uyanmasın tekrar. Ben yerine yatırayım. Sağ olun tekrar hepiniz.
Miran, biraz zaman ver ha. Büyük korku yaşadı oğlum. Şokta biraz.
Haydi biz de gidelim, herkes bir dinlensin.
Haydi.
Yenge, bize biraz izin verir misin? Bir dakika bakar mısın? Ya şimdi hemen dedemle konuşup Erkan nereye gönderdiyse aldıracağım. Ondan sonra da polise götüreceğim. Suçlunun Füsun olduğunu anlatacak. Ben de ifademde silahı Füsun'dan alıp senin odana koyduğumu söyleyeceğim. Bir saat içinde üzerinde tek bir kuşku bile kalmayacak.
Acelesi yok.
Ya nasıl yok, jandarma peşinde.
Miran, ben suçsuz olduğumu biliyorum. Sen de biliyorsun. Abim de biliyor. Varsın başkaları bir gün daha beni suçlu sansın. Zararı yok.
Yok yok, olmaz öyle şey.
Olur, olur. Yarın hallederiz. Sen şimdi Reyyan'ın yanına git. Tamam mı? Oğlunun karnının yanında. Haydi. Haydi.
Yardımların için sağ olasın.
Yani lüzumu yok ben... Umut benim kanımdır. Abimin de hem kanı hem canı. Ben onun o güzel ruhu şad olsun diye.
Gene de sağ ol.
Ben... Sen de sağ ol.
Osman. Ben gideyim. Bir şeye ihtiyaç olursa...
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.